Duyduğunuz marş, yasaklar ve zıtlıklar ülkesi Kuzey Kore'nin ulusal marşı. Kuzey Kore öyle bir yer ki bir taraf zenginlik ve bereket içinde yaşarken bir tarafsa yiyecek bir lokma bulamadığı için açlıktan ölüyor. Bir taraf ülkeden elini kolunu sallayarak çıkarken ülkeden çıktığı için, daha doğrusu kaçtığı için ailesi öldürülüyor. Kuzey Kore'den bilgi almak neredeyse imkansız. Sadece Kuzey Kore hükümetinin verdiği ve Kuzey Kore'den kaçmayı başarabilenlerin anlattıkları kadar bilgi var. Evet, yanlış duymadınız. Ülkeden kaçanlar, daha doğrusu kaçabilenler var dedik. Çünkü ülkeden çıkmak yasak. Adeta bir hapishane. Ayrıca ülkeden kaçabilenlerin anlattıkları Kuzey Kore hükümetinin anlattığı bazı şeylerin yalan olduğunu doğrular nitelikte. Adeta Kim ailesi bu ülkeyi korku hakimiyetine almış durumda. İsterseniz gelin bu videoda Kuzey Kore'nin tarihine ve Kim ailesinin kurmuş olduğu bu korku imparatorluğuna seyahat edelim. Her şey 1875'te Kore'nin stratejik konumunun önemi ve doğal kaynaklarının zengin olması sebebiyle etrafındaki ülkelerin dikkatini çekmesiyle başladı. O dönem Kore tek ve bütündü. Ayrıca Çin'le de geniş bir ticaret ağı vardı. Fakat Japonlar Kore'nin stratejik önemini keşfetmiş olacaklar ki Kore'ye zorla Gangpa Anlaşması'nı imzalattı. Bu anlaşma gereği Çin'le ticaretini kesip kendisiyle ticaret yapması gerektiğini söylüyordu. Ayrıca Kore'nin içindeki reformistler modernleşme için Japonya ve Avrupa devletlerine yanaşma taraftarıydı. Muhafazakarlar ise Çin'le ilişkilerini kesmemeleri gerektiğini söylüyordu. Japonya Kore üzerinde güç kazanıp Rusya'nın bölgede güç kazanmasını istemiyordu. Çünkü bir sonraki hedef Japon toprakları olabilirdi. Ülkede ayaklanmalar çıktı. Halk kutuplaşmıştı. Bir taraf Japonya, bir taraf Çin diyordu. Hükümet ayaklanmaları bastırmak için Çin'den yardım istedi. Ve Çin yardım için Kore'ye asker yolladı. Bunu gören Japonya da Kore'ye asker yolladı ve Kore hükümetini ele geçirdi. Yerine kendine sadık bir hükümet yerleştirdi. Bu durum Çin tarafından kabul görmeyince iki taraf arasında savaş çıktı ve Japonya savaşı kazandı. Asya'da Rusya güç kazanmak isteyince ona da savaş açtı ve onu da kazandı. Böylece Kore üzerindeki hakimiyeti artmış oldu ve Kore'yi bir parçası haline getirdi. Japonya Kore üzerinde çok ağır politikalar izledi. Öyle ki ülkede Korece konuşmayı yasakladı. Japonya'nın amacı Kore'yi asimile etmekti. Yani onlara kendi kültürünü, dilini unutturmak istiyordu.
Japonya burayı işgal etmesi 35 yıl sonra yani 1945'te 2. Dünya Savaşı çıktı ve Japonya savaşta yenilmesi sonucunda Kore'deki 35 yıllık yönetimini sonlandırma kararı aldı. Japonya Kore'den çekildikten sonra Sovyetler Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri Kore'yi 38. paralelden ikiye ayırıp ülkeyi geçici olarak işgal etmeye karar vermişti. Tabi Sovyetler Birliği de kuzeyi işgal etmekteydi. Yani aslında Kore Sovyetler ve Amerika tarafından bölünmüştür. Halkın bölünüp bölünmek istemediğini kimse sormamıştır. Kore 38. paralelden ikiye ayrılmış. Kuzeyde Sovyetlerin ve daha sonra Çin'in destekleyeceği Kuzey Kore, güneyde ise Amerika'nın desteklediği Güney Kore. Kuzey Kore'nin başına Kim Il-sung Stalin tarafından getirilmiştir. Kim Il-sung kendince ülkeyi birleştirmek istemiş ve Güney topraklarına girmiştir. Güney Kore'de ABD ve NATO destekli kendini savunmuştur. Yani Kore Savaşı yaşanmıştır. Güney Kore'ye Türkiye, Amerika, İngiltere, Yeni Zelanda ve daha birçok devlet asker göndermiştir. Bu videoda Kore Savaşı'nı anlatmak zor olur fakat istek olursa gelecek videolarda anlatabilirim. 1953'te Panmunjom Ateşkes Anlaşması ile Kore Savaşı sona erdi. Fakat bu sadece bir ateşkesti, barış değil. İki ülke kağıt üstünde hala savaştadır. Fakat aktif olarak durum böyle değil. Bu anlaşmayla bugünkü Güney Kore ve Kuzey Kore sınırları da belirlenmiş oldu. Artık Kuzey Kore'nin başına Kim Il-sung geçmişti. Ekonomik desteğini büyük ölçüde Sovyetlerden sağlamaktaydı ve gelen paranın %25'ini askeri harcamalara yatırınca harika bir orduya sahip oldular. Bu dönemde ekonomi de iyiydi Sovyetler Birliği sayesinde. Fakat Kim'in o çok güvendiği Stalin 1953'te ölünce ve ardından 1990'larda da Sovyetler dağılınca Kuzey Kore'de ekonomik olarak çöküntüye girer. Kim'e karşı muhalefet oluşur. Muhalefeti önleyebilmek ve muhalifleri de yok etmek için Kim Il-sung kendince Songbun denen bir sistem geliştirir. Bu sisteme göre ağır suç işleyenler yakın akrabalarıyla beraber cezalandırılmalı. Hatta bu da yetmez, suçu işleyenin 3 nesli yani çocukları ve torunları da cezalandırılmalı. Böylece isyancı nesiller sona erecektir. Bu cezaya çarptırılmanız için Kim ailesinden birine yüce lider demeyi unutmanız yeterli olur. Böylece çalışma kamplarına gönderilir, sabahtan akşama kadar ağır işlerde çalıştırılırsınız. Kuzey Kore halkını artık bir kabus bekliyordu. Kim Il-sung halkın gözünde ilahlaştırılmak istenir. Ülkede tüm dinler ortadan kaldırılır. İncil bulundurmak, hele de batılı dinlere yönelmek yasaklanır. Halk ateistliğe yönlendirilir. Ülke anayasasında sözde din özgürlüğü olmasına rağmen. Çünkü Kim ailesi halkın kendisine tapınmasını ister. Kim Il-sung ölür ve yerine oğlu Kim Jong-il geçer. Çünkü ülkede tek parti vardır ve siz o tek partiye oy vermek zorundasınız. Kim Jong-il de Kuzey Kore'nin adını harika filmleriyle duyurmak ister ama başaramaz.
Bunun için Güney Kore'nin en ünlü film yıldızlarını Çin'den Kuzey Kore'ye kaçırtır. Ve bu insanları 8 yıl boyunca zorla Kuzey Kore'de tutar. Onlara film yapmaları için baskıda bulunur. Bu insanlar da Kim Jong-il'in elinden kurtulabilmek önce Kim Jong-il'in güvenini kazanırlar. Ve Kim Jong-il bu insanları Viyana'daki film festivaline getirir. Viyana'da bu film yıldızları Kim Jong-il'in elinden kurtulurlar ve gazeteye her şeyi anlatırlar. Olay dünya basınında büyük yankı yapar. Kim Jong-il, Kuzey Kore'nin sesini filmleriyle değil ama sahtekarlığıyla duyurmuştur. Tabi halkın bir suçu yok, zaten dünyadan haberleri de yok. Çünkü ülkede televizyon, internet, gazete, radyo hepsi devletin kontrolünde. Elektrik yok. Halk yiyecek bulabilmek için ya orduya katılıyor ya da yasa dışı işler yapıyor. Kim Jong-il filmleriyle ismini duyuramayınca nükleer silahlarıyla duyurmak istedi ve istediğini de yaptı. Ama bunu Amerika istemiyordu. Amerika Kuzey Kore'nin nükleer silah programını durdurması karşılığında ekonomik yardım teklif etti. Aslında bu Kuzey Kore tarafından kabul gördü. Fakat anlaşmaya kısa bir süre uydular ve yeniden nükleer programını yürürlüğe geçirdiler. İş krize döndü. Yıl 2011'e geldi ve iktidara Kim Jong-un geçti. Kim Jong-un ülkenin kurucusu Kim Il-sung'un torunu ve Kim Jong-il'in de oğludur. Fakat burada hayat Kim Jong-un'un yönetiminde de kötü durumda. Ülkede internete elit kesimler dışında kimse giremiyor. Yabancı, hele de Hollywood filmleri izlemek yasak. Ülkeden çıkmak yasak. Hatta halk batıya ve kapitalizme özenmesin diye Avrupa tarzı saç kesimleri bile yasak. Devletin belirlediği saç modelleri yapılmak zorunda. Ayrıca Kim Jong-un'un da saç modelini yapmak yasak. Umarız bu saç modelini kendine de yasaklar. Kim Jong-un da nükleer silah yapmakta kararlı gibi gözüküyor. Kim Jong-un da babası ve dedesi gibi bir diktatördü. Hatta sırf kendisine ve Kim ailesine muhalif olduğu için abisini bile öldürttüğü iddia ediliyor. Toplantı sırasında uyuyakaldığı için koca generali uçak savar topuyla idam ettirdiği biliniyor. Ama bir yandan da barış, dostluk ve Güney Kore ile birleşme çağrılarında bulunuyor. Bunun için konferanslar yapıyor. Hatta Güney Kore lideriyle askerden arındırılmış bölgede buluşmuşlardı ve Güney Kore'yi ziyaret etmişlerdi.
Kuzey Kore, Amerika tarafından Güney Kore'ye düşman gibi gösterilmeye çalışılsa da durum aslında öyle değildir. Hatta Kuzey Koreli halk Güney Kore'ye uçan balonlarla mesajlar yolluyor. Birleşip Amerika'ya gününü gösterelim diyorlar. Son günlerde bu diktatörün de öldüğü haberleri yayılmaktaydı. Hatta Güney Kore ve Amerika istihbaratları Kim Jong-il'in hastaneye kaldırıldığını belirtmişti. Fakat kameralara çıkıp ben hala hayattayım diyene kadar. Kuzey Kore halkına bir süre daha işkence edecek gibi gözüküyor. Sizce bir gün halk Kim ailesinin sonunu getirecek mi? Ve hatta Kuzey Kore ile birleşecekler mi? Yoksa Kim ailesinin korku imparatorluğu devam edecek? Fikirlerinizi yorumlar bölümünde belirtebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone değilseniz kanala abone olmayı da unutmayınız. İlk 500 aboneye ulaştığımızda Instagram sayfamızdan bir çekiliş yapıp rastgele bir kişiye kitap hediye edeceğiz. Bunun için Instagram sayfamızı da takip etmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.